Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine karşınızda tarot açılımları, tarot açılım örnekleri ile karşınızdayım. Önceki videomu izlediniz umarım. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü size bakış açısı kazandırır. Nasıl yorumlayacağınız konusunda size fikir kazandırır ve kartların anlamlarını daha çok özümseyebilirsiniz. Tabii üç kartlık açılımlar giriş seviyesi için uygundur. Ama tabii ki ileri seviyede üç kart yeterli olmuyor arkadaşlarım. Ee, belki dokuz, belki on iki karta kadar e, veya daha çok kartla bakan kişiler de var tabii ki. Bu tamamen sizin e, hangi açılım yöntemini özümsediğinizle, hangi açılım yönteminin size uyduğuyla ilgili. Peki, şimdi bu girişi yaptıktan sonra e, destem bu. Yine e, klasik çizime yakın bir deste. O yüzden bunu seçtim. E, Yani semboller benziyor açıkçası. Yani ama yine de giriş seviye bir deste olduğunu söyleyemem. Hani girişin bir tık üstü olabilir. Ee, bakalım. Şimdi bugünkü e, bu videodaki açılımımın konusuysa şu olacak. Benim hakkımda ne düşünüyor? Hemen kartlarımızı şöyle bir karıştıralım. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlarım. Açılım yaparken, kartları karıştırırken e, içinize bir his gelir. Yani evet, e, sorduğun soruyu düşünürsün, kartlarını karıştırırsın ve sana e, nerede durman gerektiğine dair bir his gelir. Onu söyleyeyim öncelikle. Mesela benim şu an geldi ve bıraktım. E, bu hissi e, tabii ki çalışarak e, artıracaksınız. Hani bu altıncı hisle ilgili bir şey. E, hiçbir şey tesadüf değildir. E, kartların karışma olasılığı vesaire hiçbir tesadüf değil. Sizin o kartı seçmeniz de tesadüf değil. E, yani demem o ki e, o hisler hepsi çalışarak geliyor. Kartların anlamlarını ilk başta çalışmanız gerekiyor tabii ki. E, tarot kitap önerileri videom var. Onu izleyebilirsiniz. Orada e, sizin kullanabileceğiniz e, kitapları açıklıyorum, e, sıraya diziyorum. Hani ilk önce bunu okuyun, sonra bunu okuyun, daha iyi olur şeklinde. İsterseniz onun e, okuduğum haliyle güncel videosunu da çekerim. E, daha güncel olarak hani tamamen o kitapları okumuş halimle. E, bu şekilde. Şimdi biz açılımımızı yapalım. Sorumuz neydi? Sorumuz e, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Bakalım. Kılıç üçlüsü, kupa onlusu ve adalet. Şimdi arkadaşlarım, kılıç üçlüsü ne demektir? Bakalım kartlarımız ekrana çıkıyor. Evet. Kılıç üçlüsü kalp kırıklığıdır. Bununla birlikte üçüncü bir kişiden bahsedebilir.
İlişki içindeki başka bir kişiden bahsedebilir. Ara bozucu bir insandan bahsedebilir. Yani e, bu senaryoda e, aranıza birisi girmiş olabilir. Bu yüzden e, kupa onlusu kartıyla tamamlanma yaşayamamış olabilirsiniz. Çünkü kupa onlusu kartı nedir? E, orijinal çiziminde hani böyle mutlu bir aile vardır, gökkuşağı vardır. Çok güzel bir çizimdir aslında. E, isterseniz bir sonraki açılımımda orijinal Rider Waite Tarot destesini kullanırım. Yorumlara belirtebilirsiniz. E, siz üzgünsünüz, hayır siz değil, yani aklınızdaki kişi üzgün. Neden üzgün diye baktığımız zaman kupa onlusu. Tamamlanamadığınız için, birlikte mutlu olamadığınız için, e, ilişkinin sürmediği için belki de, ilişkinin sürmediği için üzgün. Ve e, adalet kartı gelmiş. Şimdi adalet kartını aslında yorumlaması çok kolaydır majör arkana olmasına rağmen. Çünkü e, önceki videoda da söylemiştim. Majör arkana kartlarını yorumlamak genelde zordur. E, minör arkana daha kolaydır. Çünkü e, hani burada görüyorsunuz kılıç üçlüsünde e, nasıl bir duygu yansıttığını az çok hissedebiliyorsunuz gördüklerinizle birlikte. Ama majör arkana daha farklı tabii ki. Daha derin anlamları var, sembolik anlamları var. E, bunları da dilerseniz ders olarak çekebilirim tabii ki. E, iki, diğer iki minor arkana dersime ek olarak majör arkanaları da çekebilirim. Neyse, e, şimdi adalet kartına dönecek olursak adalet kartı e, haksızlıklardan bahsedebilir, e, eşitlikten bahsedebilir, alma verme dengesinden bahsedebilir. Yani bu kişi, şöyle yorumlamam gerekirse bu kişinin kalbi çok kırık. Ya aranıza birisi girdi ya da siz e, tamamlanamadınız, tamamlanamadığınız için üzgün e, ve bu yüzden haksızlığa uğradığını düşünüyor. Yani biz böyle olmamalıydık, aramıza böyle şeyler girmemeliydi, aramız bozulmamalıydı, bizim hakkımız bu değildi diyor. Ve sonuç olarak baktığım zaman e, sizinle mutlu olma isteği var ama bu olmadığı için kılıç üçlüsüyle birlikte kalbi çok kırık. Kılıç üçlüsü üzüntülerden de bahseder, mutsuzluktan bahseder, e, kalp kırıklığından bahseder. Dediğim gibi üçüncü kişiden de bahsedebilir ve adalet kartını zaten söyledim. E, kupa onlusu da on numarası tamamlanmanın kartıdır. Numerolojiye de hakim olmanızı öneririm. Zaten kartlarla çalıştıktan sonra birkaç ay sonra, dört beş ay sonra numerolojiyi de ezberliyorsunuz arkadaşlarım. O konuda hiç gözünüzü korkutmayın. on tamamlanmanın numarasıdır ve kupa onlusu da tılsım onlusu gibi güzel bir karttır. Bu kişi sizinle tamamlanamadığı için üzgün aslında ve bizim hakkımız, bizim ederimiz bu değildi diyor. Peki, peki başka kartlar çekelim. Bir açılım daha yapmak istedim.
Aklındaki kişi, aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Araba, şeytan ve büyücü. Arkadaşlar üç kart da majör arkanadan gelmiş. Yani bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Sizin aranızda e, fark etseniz de etmeseniz de büyük bir çekim, büyük bir etkileşim var. Ve siz aklınızdaki kişinin hayatında şu anda büyük bir yer ediniyorsunuz. Kafasında sürekli dönüyorsunuz. Şimdi yorumlamamıza başlayalım. Araba kartımız gelmiş. Araba kartı, araba kartı ne demek? E, hani baktığımız zaman araba ne yapar? Hani uzaklaşmayı sağlar. Aranızda mesafesel olarak, kilometresel olarak bir uzaklık olabilir. Bununla birlikte ruhsal olarak uzaklaşmış olabilirsiniz. Şeytan kartımız ne demektir? Sırasıyla hepsini anlatıp sonra bir hikaye oluşturmak istiyorum. Şeytan kartında e, bağlılık, bağımlılık vardır. Bağlılık değil. Hani aşıklar kartında evet bağlılık vardır ama şeytan kartında bağımlılık vardır. Hani biraz takıntı derecesinde bağımlı olmak vardır. E, ve büyücü kartımızda bize yeni başlangıçlardan, e, yapma etme enerjisinden ve kararlılıktan bahseder aslında. Liderlikten bahseder. Şimdi bu açılımı nasıl yorumlayacağız? E, aklınızdaki kişiyle uzaklaşmış olabilirsiniz, bir olasılık. Ve bu kişi size çok çekiliyor. E, Veya şöyle anlatayım, aklınızdaki kişiyle ya uzaklaşmış olabilirsiniz ya aranızda kilometresel mesafe var, farklı şehirlerdesiniz, farklı ülkelerdesiniz. Ama bu kişi size karşı düşüncesinde çok çekiliyor. Yani e, şeytan kartı cinsel arzulardan da bahseder, tensel arzulardan da bahseder. E, bu kişinin e, sizinle ilgili kötü planları olduğunu söyleyebilirim. Ama bu e, kötü planlar e, hani tabii ki daha çok kartlar çekmemiz gerekiyor. Yani sadece tensel mi yaklaşıyor yoksa duygusu da var mı? Bununla ilgili e, şu anda üç karttan yorum yapamayız tabii ki ama hani şeytan kartı tensel arzuları temsil eder. Size karşı çok çekildiğini söyleyebilirim dersiniz mesela. Ve büyücü kartı. Şimdi e, büyücü kartı ve araba kartı aynı açılımda çıkmış. E, size karşı ne düşünüyor diye baktığımız zaman ya siz çok uzaklaştınız ya farklı şehirlerdesiniz ve size büyücü kartı ile birlikte bir adım atmak, bir başlangıç yapmak istiyor. E, ya da arkadaşlarım İki kart da bize bir hareketten, bir adımdan bahseder. Yani aklınızdaki kişinin aklındasınız. Üstelik e, biraz böyle takıntı derecesinde aklında olabilirsiniz. Dediğim gibi şeytan kartında biraz takıntı vardır. Ve bu kişinin e, size bir adım atma isteği var. Büyücü enerjisiyle ve e, araba kartı enerjisiyle birlikte ve dediğim gibi sizi takıntı yapmış. Evet arkadaşlarım, e, açılımım bu şekildeydi. Örnek açılımım. İki, e, iki e, soruluk bir açılım yapmak istedim. Aslında aynı soruyu sordum ama iki farklı üçlük deste seçtim. E, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Serinin devamının gelmesini isterseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. E, Nasıl videolar istediğinizde yazarsanız, e, bunlar bunları da tabii ki dikkate alıyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Kalp koyduysam yorumunuzu okudum demektir. E, bu şekilde arkadaşlarım.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.